Kıymetli dostlar, herkese selamlar. Türkiye Uzay Ajansı Yönetim Hizmetleri Daire Başkanlığı tarafından Uzay Teknolojileri Uzman Yardımcılığı giriş sınav duyurusunu şimdiden aktarmış olalım. Tabi ilan henüz başlamadı. 23 Ocak'ta başlayacaktır ve 6 Şubat 2023 tarihlerine kadar devam edecektir. Ve burada Türkiye Uzay Ajansı'nda Genel İdare Hizmetleri sınıfından 9. derece kadrolara atanmak ve uzay teknolojileri uzmanı olarak yetiştirmek suretiyle kadrolara ilişkin talep edilen bölümler ve kontenjanları birazdan dağılımını incelemiş olacağız. Giriş sınav yapılacaktır ve tek aşamalı ve sözlü olarak yapılmış olacak. 6 ile 10 Mart 2023 tarihleri arasında Ankara'da yapılacaktır. Ve burada 1. 2. 3. şeklinde 9. gruba kadar pozisyon bilgileri mevcuttur. Peki burada neler alınacak bakmış olduğumuzda mekatronik mühendisliği olsun, bilgisayar mühendisliği, kimya mühendisliği, fizik mühendisliği. Bunun haricinde uluslararası ilişkiler, elektrik ve elektronik mühendisliği, harita mühendisliği, geomatik mühendisliği, jeodezi ve fotogrametri mühendisliği gibi havacılık ve uzay mühendisliği ile birlikte malzeme mühendisliği veya metalurji mühendisliği gibi grupların pozisyonları halinde bilgilerini görmüş oldunuz. Örneğin burada malzeme mühendisliğinden bir adet alınacaktır ve kpss P1 puan türünden alım yapılmış olacaktır şeklinde. Tabi hangi pozisyona başvuru yapıyorsanız detaylı olarak incelemeniz gereklidir. Ve yine genel şartları taşıyor olmanız gerekiyor. Örneğin ilanda belirtilen bölümlerden veya bunlara denkli YÖK tarafından kabul edilen yurt içi ve yurt dışındaki öğrenim kurumlarından mezun olmanız ya da 2022 yılına ait kamu personel seçme sınavından ilgili puan türünden en az 70 ve üzeri puan almış olmanız ve bir bilgi de aktarmış olalım. Son başvuru tarihi itibarıyla son 2 yıl içinde Almanca, Çince, Fransızca, İngilizce, İspanyolca ve Rusça dillerinin birinden ya yds ya da EYDS'den en az C seviyesinde puan almış olmanız veya son 2 yıl içinde alınmış dil yeterliliği bakımından bunlara denkli ösym tarafından kabul edilen ve uluslararası geçerliliği bulunan belgeye de ayrıca sahip olmanız şeklinde genel şartları bilgisini görmüş olacaksınız. Yine belirtmiş olduğumuz gibi tabi ilanlar henüz başlamadı. 23 Ocak'ta başlayacaktır. 6 Şubat'a kadar devam edecektir. Yine E-Devlet platformu kariyer kapısı portalı üzerinden elektronik ortamda başvurunuzu yapabilirsiniz. Ve posta yoluyla veya diğer şekillerde yapılan müracaatlar da kesinlikle kabul edilmeyecektir. Ve tabi burada bakmış olduğumuzda bir ön değerlendirmeye alınacaksınız. Burada kpss puan türünden en yüksekten başlamak üzere sıralamayla ilan edilen kadro sayısının en fazla 4 katı aday içerisine girmeniz ve uzay teknolojileri uzmanlığı yönetmeliği hükümlerince oluşturulacak bu sınav kurulu tarafından ön değerlendirme sonucunda giriş sınavına almış olacaksınız.
Ve burada sınav ile ilgili yine tabi olmanız gereken bilgiler mevcut. Ve bu şekilde giriş sınavının sonuçlanması için bilgilere bakmış olduğumuzda 100 tam puan üzerinden en az 70 puan almış adaylar başarılı kabul edilmiş olacaktır. Ve bu şekilde atama için gerekli belgeleri topladıktan sonra atamanız yapılmış olacaktır. Tekrardan hayırlı olsun. Umarım sizlere yönelik bir ilan duyurusuydu. Lütfen diğer tüm alım ilanlarından haberdar olmak amacıyla kamu alımları kapısını takip etmeniz yeterli olacaktır. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.